Amerika hisse senetleri güçlü bir dizi verinin Federal Rezerv'in büyümeyi henüz enflasyonu baskılayacak kadar yavaşlatmadığını ve ekonominin daha fazla faiz artışına dayanıklı olduğunu göstermesinin ardından yeni aya ılımlı bir düşüşle başladı. Amerika imalat faaliyetinde beklenmedik bir ilerlemenin yanı sıra yüksek açık iş pozisyonu açıklanmasıyla Fed'in kontrolden çıkmış fiyat artışlarını yavaşlatmak için daha kısıtlayıcı hale gelmesi gerekeceği endişelerini körükledi. Merkez Bankası Mart ayından bu yana oranları iki kez artırdı ve sonraki toplantılarda iki ilave elli baz puanlık artış yapacağının sinyalini verdi. Bazı ekonomik veriler yavaşlamaya başlarken diğerleri yeterince sağlam kalmaya devam ediyor ve yatırımcılar artık üçüncü bir elli puanlık artış için şansın arttığını görüyor. Ayrıca Saint Louis Fed Başkanı Bullard, çarşamba günü politika yapıcıları faiz oranlarını agresif bir şekilde artırmaya ve ardından kesintiye çağırdı. Bu arada Amerika'da Hazine Bakanı Yellen, geçen yıl yüksek enflasyonun devam eden bir sorun teşkil etmediğini tahmin ederek yanlış bir çağrı yaptığını doğrudan itiraf etti. Citigroup stratejistleri iki bin yirmi ikinin zorlu ilk beş ayının ardından küresel hisse senedi piyasaları için düşüşün henüz bitmeyebileceğini söyledi. Stratejistler bir notta kazanç tahminlerinde aşağı yönlü revizyon olasılığının altını çizdi ve endekslerin karşısındaki en büyük sorunlardan biri olduğunu vurguladı. Verilerin açıklanmasıyla satıcılı bir seyir geçiren Amerika endeksleri gün sonunda kayıplarının bir kısmını geri aldılar. Dow Jones yüzde sıfır nokta elli dört, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta yetmiş beş, Nasdaq yüzde sıfır nokta yetmiş iki oranında değer kaybetti. Dow Jones endeksinde I T yüzde bir nokta kırk iki, enerji yüzde sıfır nokta doksan beş, ham madde yüzde sıfır nokta on dokuz oranında değerlenerek en iyi performans gösteren sektörler olurken, temel tüketim ürünleri yüzde bir nokta altmış dört, finans yüzde bir nokta altmış üçte en çok düşüş yaşayan sektörler oldular. S and P beş yüz endeksinde ise Avrupa tarafından gelen açıklamalarla birlikte yükselen petrol fiyatları sebebiyle enerji sektörü yüzde bir nokta yetmiş altı oranında değerlenerek endeksi gerisinde bırakırken yüzde sıfır nokta on altı oranında değer kaybeden I T onu takip etti. Avrupa endeksleri tüketici fiyatlarında rekor bir artış gösteren ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz oranlarını yükseltme ihtimalini güçlendiren salı günkü Euro bölgesi rakamlarının ardından düşüşlerini sürdürdü. Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz, F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta doksan sekiz ve DAX endeksi yüzde sıfır nokta otuz üç oranında değer kaybettiler. F T S E yüz endeksinde altyapı sektörü yüzde iki nokta doksan sekizde dikkat çekici bir düşüş sergilerken onu yüzde bir nokta elli yedi ile I T ve yüzde bir nokta kırk dokuzda iletişim servisleri takip etti. Ham madde ve sağlıksa en az değer kaybeden sektörler oldular. DAX endeksinde ise takdirsel tüketim ve I T sırasıyla yüzde sıfır nokta seksen dokuz ve yüzde sıfır nokta otuz altı oranında değerlenerek günü pozitif sonlandıran sektörler olurken yüzde bir nokta yetmiş beş ile temel tüketim en çok değer kaybeden sektör oldu. Güne bin sekiz yüz otuz yedi dolar seviyesinde başlayan altın bin sekiz yüz otuz dolar bölgesinde destek buldu. Amerika seansı içinde bin sekiz yüz elli dolara kadar yükselen değerli metal günü yüzde sıfır nokta altı primle bin sekiz yüz kırk sekiz dolar seviyesinde tamamladı. Gümüşte de benzer bir seyir izlendi.
En düşük yirmi bir nokta kırk üç, en yüksek yirmi bir nokta doksan sekiz dolar seviyelerini kaydeden gümüş, günü yüzde bir nokta üç primle yirmi bir nokta seksen üç dolar bölgesinde tamamladı. Amerika açılışına kadar yüz bir seksen ila yüz iki civarında seyreden dolar endeksi, açılıştan sonra kuvvetli yükselişte yüz iki yetmiş üçe kadar yükseldi. Amerikan doları, Avustralya doları dışında tüm G on para birimleri karşısında değer kazandı. Salı günü elli günlük hareketli ortalamasının altında kalan Euro dolar paritesi güne bir sıfır yetmiş üç bölgesinde başladı. Amerika seans açılışından sonra gelen satışlarla bir sıfır altı yirmi yediye kadar gerileyen parite günü bir sıfır altmış altı civarında tamamladı. Amerika hazine tahvillerinde yaşanan duraksamanın ardından dün getirilerde yeniden yükseliş izlendi. Amerikan on yıllık tahvil getirisi dokuz baz puan yükselerek son iki haftanın en yükseği olan yüzde iki nokta doksan beş seviyesine ulaştı. Avrupa on yıllık tahvil getirilerinin ise genişlediği gözlendi. on yıllık kıymet getirileri İngiltere'de beş baz puan, Fransa'da altı nokta altı baz puan, Almanya'da altı nokta dört baz puan genişledi. Benzer görüntü gelişmekte olan ülke tahvillerinde de izlendi. Türkiye kıymetlerinde on ila otuz sent civarında kayıp gözlenirken beş yıllık C D S yedi yüz on üç seviyesinde yatay kaldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.